Arkadaşlar merhaba, ben Nimet Çavuş. Bugünkü sunumuma hoş geldiniz. Bugün sizlere adjective preposition kombinasyonlarının ikinci bölümünü anlatacağım. Adjective preposition konusu daha önce de söylediğim gibi, bir önceki videomda da bahsettiğim gibi gerçekten çok önemli bir konu. Şayet bu iki videoyu aynı anda izlerseniz adjective preposition konusuyla alakalı okuduğunuz, yazdığınız, girdiğiniz sınavlarda hiçbir şekilde genel anlamda sorununuz kalmayacak. K harfinde kalmıştık. Birinci slaytımızda known for'la başlıyoruz. Known for, bir şeyle bilinmek, yani bir şeyle ünlü olmak. Famous for, well known for. Bunlar genelde böyle nötr şeyler için veya iyi şeyler için kullanılır. Bir de kötü bir şeyle bilinmek vardır ki bunu önceki videoda da bahsetmiştim. O da notorious for. So, known for, famous for, well known for, notorious for. Bu dört kelimeyi bilmek gerekir. Bir tane örneğimiz var. Mr. Carey is known for his paintings. Yani Mr. Carey tablolarıyla bilinir. Known as kalıbı var. Known as. Bu da arkadaşlar anlamı olarak bilinir. Üstteki den dolayı bilinir, den ötürü bilinir, bir şeyiyle ünlüdür. Ama alttaki known as ise olarak bilinir. We know you as an honest man. Seni dürüst bir adam olarak biliyoruz ki öylesin anlamında. Yani know as, known as'i like'la karıştırmayalım. Like gibi ama benzetme var. As kesin öyle ki öylesin anlamı var. Late for, için geç kalmak. We've been late for the meeting twice this week. Bu hafta toplantıya iki defa geç kaldık. Demek ki bir şeye geç kalmak late for alır. Limited to. Arkadaşlar bir şeyle sınırlı olmak. The time given for the YDS exam is limited to 180 minutes. Yani YDS sınavı için verilen zaman 180 dakika ile sınırlı. Birçok sınavda yüzlerce defa çıkan bir preposition'dır arkadaşlar bu. Adjective preposition kombinasyonudur. Limited to. Mad at yani angry with anlamında. Bir şeye çok kızmak. Angry'den daha öte bir sıfat bu. Don't be mad at him. Ona çok kızma. He was just trying to help you. Sana sadece yardım etmeye çalışıyor. Ona kızmana gerek yok. Mad about, very fond of. Dikkat ederseniz bakın çok aynı kelime olmasına rağmen bir preposition bir kelimenin anlamını nasıl değiştirebiliyor? Demek ki mad at bir şeye kızgın olmak ama mad about deli gibi sevmek anlamı var. She is mad about Turkish dance. Yani Türk dansına deliriyor. Yani o olmazsa yaşayamaz gibi bir anlam çıkıyor. Arkadaşlar burada made ile ilgili 3 tane kelime var ki bu kelimeler genelde İngilizce öğrenen herkesin zamanla böyle karıştırdığı kelimelerdir. Dolayısıyla üçüne birden bakalım.
Aynı anda görmeniz bunu çözmenize sebep olur. Made of. Örneğe bakalım. Hatta örnekten önce parantez içinde diyoruz ki physical change in the raw material. Yani ham maddedeki fiziksel değişim varsa made of denir. Yani örnekte bakın ne kadar belirgin. Tables and cupboards, yani masalar ve mutfak dolapları are generally made of wood. Genelde odundan yapılır. Artık onu odun olarak görmezsiniz, değil mi? Mutfak olarak görürsünüz. Ham maddede bir değişiklik oluyor. Made of. Ama made from olduğunda arkadaşlar sadece fiziksel bir dönüşüm değil, aynı zamanda chemical as well as physical change diyor bakın. Yani fiziksel değişimin yanı sıra kimyasal bir değişime de uğraması lazım made from demek için. Paper is made from wood. Yani yukarıdaki örnek masalar ve mutfak dolapları şeyden yapılır, odundan yapılır derken sonuçta hala odun. Sadece fiziksel değişim söz konusuydu. Ama burada kağıt odundan yapılır, ağaçtan yapılır diyorsunuz. Burada ne var arkadaşlar? Artık o kağıdın oduna dönüşüm şansı kalmamış demektir. Hem fiziksel hem kimyasal bir değişim söz konusu. Made from. Made out of'a dikkat arkadaşlar. Bu da parantez içinde okuyoruz bakın. If you alter an item, şayet bir ürünü alter yaparsanız, yani değişime uğratırsanız, and use it with a different aim. Yani onu farklı bir amaç için kullanırsanız made out of dersiniz. Örnekte çok belirgin. It's difficult to believe that, inanmak güçtür. This lovely vase, bu güzel vazo, was made out of a water bottle. Yani böyle bir su şişesinden yapılmış olmasına inanmak zor diyor. Demek ki bir vazoya dönüşmüş su şişesi. Yani burada kimyasal bir değişim söz konusu değil. Sadece onun bir şekil boyu değişikliğine uğratılmış ve made of'dan farklı bakın. Made of'dan farklı ham maddeyi arkadaşlar fiziksel bir değişime dönüştürüyorsunuz. Bunu muhtemelen aynı şekilde kullanıyorsunuz ama made out of'da artık bildiğimiz şişe, su şişesi neye dönüşmüş oluyor? Vazoya dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Evet, bu üçü bir arada. Bir de buraya yazmadığım bir tane var. Made in. Nerede yapılmışsa onu söylersiniz ki onu bütün ürünlerin üzerinde hep yazar, değil mi? Made in Turkey, made in UK, made in China. Hep böyle yazar. Oradan bilirsiniz zaten. Married to kelimesine dikkat edelim. Genelde bizim Türkiye'de insanlar bunu kullanırken I am married with Fatma derler. Fatma ile evliyim. Sanki Türkçesi with gibi oluyor. Ama öyle değil işte. Married ne demek? Evli ile evli dediğinizde with yerine Bastırarak söylüyorum, to kullanacaksınız. Not with, to, married to. He's married to an American. Bir Amerikalıyla evli bakın. Buradaki to sizin düşündüğünüz with anlamında. Yani ama to, with olmaz. Mistaken about. Mistake hata biliyorsunuz normalde. Mistaken about, you are mistaken about her abilities. Onun kabiliyetleri hakkında alakalı olarak nesin? Hatalısın diyor. Bir şey konusunda hatalı olmak. Okay. Nervous about arkadaşlar. Nervous kelimesine dikkat. Türkçe'ye çevirenler genelde kızgın diye çeviriyorlar. Öyle bir şey yok. Nervous olduğunuzda gergin oluyorsunuz. Bir sınav öncesi, bir ameliyat öncesi, herhangi bir gerginlik yaratan durum öncesi, maç öncesi gibi şeylerde hissiyatınız nedir? Nervous about. She is nervous about the job interview she will have tomorrow. Yarın geleceği sınav mülakatı hakkında onunla alakalı olarak bakın kızgın değil, gergin. Artık nervous'ı yanlış biliyorsanız düzeltelim arkadaşlar. Az önce söylemiştim. Known for, well known for, famous for. Bunlar ünlüydü, den ötürü bilinmek. Ama notorious for, bugün yeri gelmişken söylüyorum, bir şeyle kötü bilinmek. She became notorious for her cheating in the exam. Yani sınavda kopya çektiğinden dolayı kötü biliniyor. Değil mi? Kopya çekmesiyle ünlü. Tabii kötü ünlü. Notorious for. Arkadaşlar bir şeye karşı olmak. Opposed to. Opposite'i zaten biliyorsunuz. Oppose, karşı koymak. I am opposed to giving so many responsibilities to a small child. Yani küçük bir çocuğa bu kadar çok sorumluluk vermeye karşıyım. To be opposed to something. Patient with. Bir konuda sabırlı olmak. Patient ne alırmış? With alırmış. A teacher should be patient with his or her students. Yani bir hoca diyor öğrencilerine karşı sabırlı olmak durumunda. Pleased, mutlu. Pleased with. I am pleased with the progress. Bakın, I am pleased with the progress they have made. Onların yapmış olduğu ilerleme beni memnun etti. Bir konuda memnun olmak, pleased with. Diyeceksiniz ki ben daha önceden bunu pleased to meet you diye biliyorum. Ama arkadaşlar ben size ne diyorum burada? Pleased with'ten sonra gördüğünüz gibi progress kelimesi, yani bir isim gelmiş ama pleased to meet dediğinizde bir fiil gelmiş. O apayrı bir şey. Yani iki fiili birbirine ya ikinci fiilin sonuna gerund ya ing getirerek bağlarız ya da ikisinin arasına to koyarız. O ayrı bir şey. Biz burada sıfatlardan bahsediyoruz. Sıfatlardan sonra gelen preposition'ın hemen devamında isim var bakın. Meet gibi bir kelime yok. Devam. Polite to, to be polite to. Birine karşı, bir şeye karşı kibar olmak. You should be polite to the clients. Müşterilere karşı ne olmalısın? Kibar olmalısın. Polite to alır.
Popular with, bir konuda popüler olmak. She is very popular with her patients. Hastaları açısından, hastaları arasında çok popülerdir diyoruz bakın. Popular with somebody. Birileri için popüler olmak, sevilip sayılmak. Prepared for, bir şeye hazırlıklı olmak. Çok çıkar karşımıza arkadaşlar. I'm buying these shorts. Bu şortu satın alıyorum. So that maksadıyla I am prepared for the summer. Yani yaza hazır olmak için, hazır olmak maksadıyla bu şortu alıyorum. Proud of, bir şeyle gurur duymak. She is proud of her success. Başarısından dolayı gurur duyuyor. Başarısıyla gurur duyuyor. Yani bunu da aynı şekilde başarısıyla ile gibi düşünüp de with demeyin arkadaşlar. Proud of alır. Provided with. The young should be provided with jobs after they finish school. Demek ki gençler okulu bitirdikten sonra iş tedarik edilmeli. Provided with, bir şeyin birilerine tedarik edilmesi. Bir şeyin tedarik edilmesi. Ready, ready bu kolay bir prepositional adjective. Yani ready, hazır olmak, genelde bir şey için hazır olmak. Türkçesine de uyuyor zaten. Ready for. Everybody seems ready for the flight. Herkes uçuşa hazır görünüyor. Related, akrabalık ilişkisi olmak, alakalı olmak. 2-3 anlamı var. Are you related to the mayor of town? Demek ki şehrin belediye başkanıyla akrabalığın var mı? Relevant to ile alakalı olmak. Your composition should be relevant to the subject we are discussing. Senin kompozisyonunun bizim tartışmakta olduğumuz konuyla alakalı olması gerekiyor. Bakın, bir şeyle alakalı olmak, konu dahilinde olmak, relevant to. Responsible for, bir şeyden ötürü sorumlu olmak. We are all responsible for the pollution. Yani hepimiz hava kirliliğinden sorumluyuz. Okay. Bir şeyden ötürü sorumlu olmak, responsible for, tüm sınavlarda karşımıza çıkar. Bir konuda zengin olmak. Bakın, bir şeyde zengin olmak. İlla ki parasal anlamda değil bakın. Her konuda. Both vegetables and fruits are rich in vitamins. Hem vegetable'lar hem fruit'lar, hem sebzeler hem de meyveler vitamin bakımından zengindir bakın. Bakımından zengin olmak. Right about, bir konuda haklı olmak. I was right about what I told you. Sana söylediğim şey hakkında haklıydım. Bir konuda haklı olmak. Sad about, bir konuda sad olmak, üzgün olmak. She was sad about leaving her hometown. Memleketini terk etme konusunda üzgündü. Satisfied with, bir konuda memnun olmak, doyuma ulaşmış olmak, tatminkar olmak. Are you satisfied with your new flat?
Yeni dairenden memnun musun? Korkular. Genelde korkular. Yani afraid of, scared of, terrified of, petrified of. Yani böyle genelde korkular of alır. She is scared of the dark. Yani karanlıktan korkuyor. Shocked at, shocked by. Dün söylemiştim arkadaşlar, sürpriz, şaşırma, şok olma gibi kelimeler devamında, böyle sıfatlar devamında at ya da by alırlar. We were all shocked at the news that he had failed the test. Sınavdan kaldığı haberleri hepimizi şok etti. To be short of, bir şeyin eksikliği olmak. Yani I'm a bit of short of money. Param eksik, param yok. To be short of, bir şeyin yok olması. I'm a bit short of money these days. Bugünlerde biraz param yok diyor. Bir miktar parasızım yani. Issız olmak. Yani can you lend me some? Bana biraz ödünç verebilir misin? Sick of. I'm sick of this stupid system. Bu aptal sistemden bıktım. Sick of. Tabi biliyorsunuz sick hasta demek. Ama buradaki anlamı to be sick of, to be bored with. Okay? Arkadaşlar, sıkılmak. Similar, benzer bakın. To alır her zaman. This apartment is quite similar to mine. Bu daire benim dairenin aşağı yukarı aynısı gibi. Çok benziyor demek. Quite similar to. Sorry for someone. Biri adına üzülmek. I feel sorry for Sue. Sue'ya üzülüyorum diyor. Because she hasn't been able to find an apartment yet. Henüz bir daire bulamadı. Şimdi biri için üzgün olmak sorry for'ken bir konuda üzgün olmak sorry about alır. I'm sorry about what I said yesterday. Sorry about'ı her yerde kullanabilirsiniz. Yani bir insan ölür. I'm sorry about your father. Allah rahmet eylesin gibi bir şey oluyor. I'm sorry to hear. Bakın fiil olursa ayrı bir şey. Ama isim gelirse bir şey hakkında üzgün olmak sorry about'tur. Bir şey yaptığınızdan dolayı üzgünseniz sorry for dersiniz. I'm sorry for hurting you yesterday. Dün seni üzdüğüm için özür dilerim. Okay? Sorry for verb ing. Subject to, maruz kalmak. So the southeast of Turkey, Türkiye'nin güneydoğusu is subject to bad weather conditions. Kötü hava şartlarına maruz kalır. Okay? Subject to. Karşı karşıya olmak, maruz kalmak. Bir konuda başarılı olmak. Successful in. He was successful in teaching grammar. İngilizce gramer, pardon, gramer öğretme konusunda başarılıydı. Suitable for. Suitable for, appropriate for. Hatırlarsanız dün söylemiştim, pardon bir önceki videomda söylemiştim. Appropriate for, suitable for, bir şey için uygun olmak. I don't think a t-shirt will be suitable for such a formal party.
Yani bir tişörtün böylesine resmi bir parti için uygun olacağını sanmıyorum. I don't think. Arkadaşlar, dünkü videomda demiştim ki inferior'ı superior'la birlikte öğrenmek lazım. Inferior to aşağılık, superior to üstünlük. Yani do you think some people are superior to others? Sence bazı insanlar diğer insanlardan daha üstün olduğunu düşünüyor musun? Bir de arkadaşlar, bir konuda emin olmak. To be sure of, to be sure about. I'm not sure about the time of the train. Trenin kalkış saati hakkında emin değilim. Az önce söylemiştim. Shock at, surprise at, amaze at, astonish at gibi. Demek ki şaşkınlıkla ilgili kelimeler genelde at ve by alır. I was really surprised at seeing you in London. Seni Londra'da görmek beni gerçekten şaşırttı. To be surprised at, suspicious of. Bakın, şüphe duymak bir şeyden. Suspicious from değil, suspicious of. The policeman was suspicious of the young man standing on the corner. Polis köşede ayakta dikilen adamla ilgili neydi? Şüpheliydi. Bir konuda iyi olmak, bir konuda muhteşem olmak, bir konuda kötü olmak, bir konuda şöyle olmak, böyle olmak. Bakın burada da terrible olmak, kötü olmak ne alır? Hepsi at alır. To be good at, to be fantastic at, to be excellent at, to be terrible at. She's terrible at singing. Şarkı söylemede çok korkunç, çok kötü. Şimdi az önce dedim ki korkular genelde of'la söylenir. Bakın bir tane geldi. Terrified of. Yani korkudan gözü dönmek. The little girl was terrified of the dog. Yani köpekten çok korkuyordu. Thankful. Müteşekkir olmak. To someone for something. Bir şey için birine müteşekkir olmak. I'm thankful to them for taking the time to help me with my homework. Ödevde yardım etme konusunda zaman ayırdıkları için onlara müteşekkirim. Tired of. Tired of bir şeyden sick of gibi bıkmak demek. Bored with gibi. I'm tired of your non-stop complaints. Senin bu bitmek tükenmek bilmeyen şikayetlerinden bıktım. Upset with, upset about. Bir konuda üzülmek, üzgün olmak, morali bozulmak. She was upset about the trouble she had caused. Yani kendisinin sebep olduğu problemle ilgili üzgündü, morali bozuktu. To be upset with, to be upset about.
Used to, en başta söylemiştim. Accustomed to, başına am is are gelecek demiştim bunların. Hepsinin başında am is are var. She is not used to, she is not accustomed to. Mecburen verb ing gelecek. Staying at home alone. Yani she is not used to staying at home alone. O yalnız başına evde kalmaya alışkın değil. Worried about. Dün demiştim yine bunu. Concerned about, anxious about, worried about. Tekrar etmiş olduk. Bir konuda endişeli olmak. I'm worried about his being so lonely. Onun bu kadar yalnız olması beni endişelendiriyor. Bir konuda hatalı olmak. Wrong about. Many people were wrong about their predictions for the future. Birçok insan gelecek için tahminlerinde yanlıştı. Wrong with. I think bakın ne kadar farklı. Bir konuda yanlış olmak, hatalı olmak, wrong about. Bir derdi olmak, bir sorunu olmak, wrong with. I think something is wrong with you. Sanırım senin bir derdin var. Bakın ne kadar fark ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adjective preposition'ların sonuna geldik. Arkadaşlar bundan sonraki iki videom veya bir videom noun artı preposition'larla alakalı olacak. Bunların hepsini bir arada görmeniz sizin okumanızı, yazmanızı, anlamanızı, writing yapmanızı, sınavlara giriyorsanız sorulara daha farklı bakmanızı, en az 3-4 soruyu çok rahat çözmenizi çok katkısı olacaktır. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Thank you.